Merhabalar. Şimdi Yayladan Gel isimli türkünün solfejini yapacağız. Ee, türkünün nota dizimi oldukça kolay aslında. Çok zor değil o kadar. Ee, ancak türkü çalınırken genellikle bütün notalar kapatılarak çalınıyor. Büyük bir kısmı en azından. O nakarat kısmı. Ee, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Türküde do dediğimiz zaman e, do notasını orta telden alırsak daha doğru bir ses elde ederiz ve çarpma yaptığımız zaman zaten oradan almamız gerekiyor o sesi. Ayrıyeten türküde si dediğimizde e, bemol ikiyi kullanacağız. Bu beşinci perdede. Bir de türkünün nakarat kısmının girişine fa diyeceğiz birinci bölümde. Orada da fa diyez kullanıyoruz. Yani natural fa yok bu türkümüzde. Türkümüz üç bölümden oluşuyor. Ben e, birinci bölümden başlayayım. Sol, fa, sol, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, re, do, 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 do. Ben tek tel üzerinden gösterdim ama siz çarparak çalacaksınız orayı, bütün tellere vurarak. Tekrar edelim birinci bölümü. Sol, fa, sol, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, re, do, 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 do. İkinci bölümü. Si, do, do, si, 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 do, re, si, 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 la, si, si, la, la, si, si, la, la, sol, la, la, sol, la, sol, la, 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 la. Özellikle bu sondaki sol, la kısmını e, şu şekilde çalmanız lazım, kapatarak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor burada. Üçüncü kısmı ise söze giriş kısmıdır burası aslında. Şu şekilde çalınıyor. Buradaki do'yu sadece üst telden alabiliriz. Do, re, mi, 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 re, re, mi, re, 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 re. Tekrar edelim. Do, re, mi, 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 re, re, mi, re, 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 re. Bu üst üste çok sayıda re vurduğumuz yerde e, genellikle türkülerin çoğunda olur bu. Onu göstereyim bilmeyen arkadaşlarımız için. Orta teldeki la'ya basarız ama diğer tellere e, bu elimizin parmakları değmez. Bütün notalara vururuz. Genellikle bu, bu sesi arkadaşlarımız la olarak algılıyor. Hayır, o re için kullanılan bir sestir çoğu zaman.
Tekrar edelim burayı. O gösterdiğim şekil, e, şekliyle. Do, re, mi, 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 re, re, mi, re, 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 re. Bu şekilde çalmamız lazım. Buna dikkat edelim ve birçok türküde de bunu kullanmanız gerekiyor. Türkünün tamamı bu kadar. Ben bir sefer göstereyim fakat göstereceğim hali orijinal haliyle göstereceğim. O solfejle yaptığımız tek e, tel üzerindeki bu şekilde çalmayacağız. Ama o notaları kullanarak çalacağız.